Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Zorlu bölümle yine birlikteyiz. Yine sonraki vazife, güzergah ve sonsuz av gibi görevleri yapacağız. Hemen sonraki vazifeye doğru hızlıca gidelim. Her geçen bölüm daha da çok zorlanıyoruz. Bakalım bu sefer daha da fazla ne kadar zorlanacağız. yedi bin iki yüz yetmiş yaptık. Akçemizi zırhı alana kadar devam ediyoruz. otuz sekiz bin sekiz yüz seksen akçeye ihtiyacım var. Şu çetelerle mücadeleyi yapalım. Akçemizi alalım. Oradan güzergahı ikinci kez deneyeceğim. E, dün haricinde girmedim ona arkadaşlar. Denemedim yani. Yine ikinci kez burada videoda denemiş olacağım. Biraz zordu. Bir bölümü, bir binayı kaçırdınız mı o bölüm gitti arkadaşlar. Tekrar geri gelmeniz zor gibi gözüküyor. altı yüz yirmi akçe, dört tecrübe. Akçesi çok güzel. Bakalım e, mekan nasıl, alan nasıl? Evet, sokak arası. Sıkıntı arkadaşlar. Buradaki binaların üstü tamamen doludur büyük ihtimalle. Bakalım nasıl aşacağız burayı. Aşmaya çalışacağız tabii ki. Şöyle bir yaklaşalım. Mesafesi ne kadar? Var daha hızlı koşabilirim. Elektrik direkleri, çatılar, her yerde adam var şimdi. Bakalım geçebilecek miyiz? Bir mermi neredeyse canımızın yüzde onunu, yüzde yirmisini götürüyor arkadaşlar. Evet, şimdiden görünmeye başladılar. Şöyle çatılara bakayım. Aslında şu üstlerden, şu alttan girsem abi. Alttan gireyim. Alttan gireyim. Kesinlikle şu çatılarda adam var, beni görecek. Bu tarafta yok mu? Ya da duymadı beni. Açıktan geçtiğim için duymamış da olabilirler. Şöyle biraz daha yaklaşacağım şu taraftan. Az mı adam var? Şu ana kadar beni ateş altına almaları lazımdı. Evet, hemen göründü bir tane. Güzel. İlk görünen ilk gider demişler. Hemen birinciyle başladık. Evet. İkinci geldi. Onu da aldık. Yukarıda bir üst kattaymışlar arkadaşlar. Ara sokağın bir üstüymüş. Ben altta bekledim onları ondan. Gel bakalım. Şu yerdekileri, yaya olanları temizleyelim. Yaya olanları temizleyelim. Ganimet de toplayacağız orada. Şu taraf, şu boşlukta kimse yok. Şurada al bakayım. Sen orada görmedim ben seni. Karşıdan, uzaydan atıyorlar. Zabit mi öldü? Abi şu zabitler beni çıldırtacak. Ben bunları yanıma almadım ki ya. Ben zabiti yanıma almadım ki. Ne işin var senin orada? Bakayım benimkilere. Siz orada durun. Başka zabit mi var burada ya? Çıldırtmayın adamı. Rütbenizi düşürürüm. Hapise atarım sizi. Üç gün katıksız hapis yersiniz. Ona göre adam ölmeye gelmiş. Haberimiz yok ya. Zabit mabit nerede? Ben çağırmadım zabiti.
Sürerim sizi vallahi şeye. Dağ görevine sürerim sizi. Abi şehir içinde duruyorsunuz. Yatın aşağı. Keyfinize bakın, peşimden gelmeyin. Abi şurada sanki zabit gördüm. Yok, düşman mı? Sanki mavi elbiseli zabit gördüm. Hasar aldım ya. Konsantrasyonum bozuldu. Zabit kolluyorum şimdi ya. Nerede bu zabit? Nereden çıktı bu zabit? Bakayım benimkiler yerinde. Başka zabit mi bu? Kimdir bu? Sakın bir daha gelme. Görev boşu boşuna başarısız oldu. Şu ortaya bir girelim abi. Hasarı aldık. Yapacak bir şey yok. Az canla da götürürüz bu işi. Az canla da götürürüz bu işi biz. Kabasını aldık. Şu yayalar gelsin. Çatılar sıkıntı zaten. Yayalar o kadar da önemli değil. Onlar fazla hasar veremiyor. Çatılar sabit ateş ettiği için çok hasar vuruyorlar. Balkonda biri var. Şunu alalım abi. Güzel. Sen gel. Tamam, balkon alamadım mı? Balkonda iki kişi varmış. Burayı temizledik. Şuradan yukarı çıksam. Şu aralar. Üstler. Alan sıkıntılı. Bir anda şu kutuların arkasından biri çıkıp yapıştırabilir bana. At arabası. Bir sene eksiktin zaten. Ta, tabi tabi sen de geç geç. Abi nereden vurdu beni? Al al al. Ölüyorum kaç. Ölüyorum kaç. Şuradan arkadan sen nereden çıktın? Yarı enerjimiz var. Şuradan çık. Şunun mermisini alacaktım ama aşağı düşmüş zaten. O mermiyi ver bana. Tekrar zabit mabit gelir mi acaba ya? Az önce bu taraftan dolaştığım için zabit gelmişti. Şöyle bakayım haritaya. Bizimkiler yerinde. Bu zabit başka zabit miydi? Bakacağız, deneyeceğiz. Şu taraftan bayağı adam vurmuştum az önce. Şimdi ters taraftan vurdum. Şimdi şuradan dolaşalım. Döndüğüm an şuradan bana yapıştırabilirler. Şuradan arkadan dolaşacağım. Evet. Güzel. Zabit de hemen öldü yani. Geç onların arasına girerse yaşama şansı yok. Şu arkadan dolaştık. Çatıra balkonları bir alalım. Şu balkonlar bir bitmedi ya. Şöyle sağ sol yapıyorum ki hasar almayayım. Abi aldım bile. Şu sağdaki çok kötü vurdu. Kiriş arası yine vurdu. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir mermilik işim kaldı. Bir mermilik işim kaldı. Zabit geldi. Abi ki yok yok yapma. Yapma oğlum. De, şeye geldi. Yaktı beni. Bitirdi beni. Öldürecek beni. Zabit ölürse ben biterim. Nereden geldi? Koşa koşa geldi. Baktı ki öleceğim. Hemen üst saldırdı arkadaşlar. Ya abi yapma şunu ya. Arkadaşlar bunlar niye geliyorlar? Bunlar durup dururken niye saldırıyor? Buna yakın diye mi acaba? Ben biliyorum yapacağımı. Ben yapacağımı biliyorum.
Bu büyük ihtimalle yukarıdan te- kendi başına geliyor. Başka ihtimali yok. Yukarıdan aşağı koşup geliyor buraya. Buna nasıl bir çözüm bulacağım? Şimdi bulacağım çözümü. Şimdi çözümü bulacağım. İyi izleyin. Ben yapacağımı biliyorum size. Yukarıya doğru devam et abi. Zabitleri oradan bir uzaklaştırayım ben. Kaleden zabitleri uzaklaştıracağım. Başka olmaz o iş. Öyle bir koşarak geldi ki sanki hepsini temizleyecekmiş gibi. iki üç mermi de öldü zaten. Ben şimdi seni sürmez miyim? Dağ karakoluna sürmez miyim ben seni şimdi? Üç günde katıksız hapis vereceğim sana. Boşuna iki oyundur beni oyalıyorsun. Hadi çık oradan. Ölebilirdim zaten ama kurtarma şansını deneyecektim o enerjiyle, o canla. Bu büyük ihtimalle yaklaştıkları için direkt saldırıyorlar. Şimdi bunlara emir versem direkt oraya saldırırlar mı acaba? Yanımda durun. Gitmeyin sakın. Yanımda dur. Gel benimle. Direkt benimle gelin. Hiç sağa sola bakmadan benimle gelin. Gazanfer, Orhan, gel kimsen gel. Direkt benimle gel. Sizi ben şöyle orman nöbetine göndereyim de görün siz. Şöyle ormanı kollayın. Gel. Gel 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 gel. Bak manzaraya götüreceğim sizi. Dur dur bakın. Nereye götüreceğim sizi, iyi bakın. Gelin peşimden. Şuradan yukarı çıkabilirsiniz değil mi? Gel. Gel. Çıkamadınız mı? O kadar kodlama yapamamışlar size. Neyse tamam. Aşağısı da olur. Manzaraya götürecektim sizi ama onu da istemediniz. Şöyle gelin. Siz, siz şu yolu tutun. Tamam mı? Size görev veriyorum. Sizin göreviniz burası. Dönün bana. Dur. Tamam. Burayı tutun siz. Buradan sakın ayrılmayın. İkinci bir emre kadar buradan ayrılmanızı istemiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben şimdi göreve gidiyorum. Bayağı da oyaladınız beni. Bayağı da oyalandık. Hemen üçüncü denemeye gidiyoruz. Zabit öldüğü için görev başarısız oldu. Tekrar deniyorum. Bizimkiler orada değil mi? Aynen. Siz orada takılın. Başka zabit gelirse de yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle bunlardı. Başka ihtimal yok zaten. Sağ sol yaptık. Şöyle yayaları önce üstümüze çekelim. Biraz daha gelmelerini bekleyeyim ki ganimetleri daha rahat toplarım arkadaşlar. Biraz daha gelsinler. Çok erken vurmayayım bunları. Şu balkondakileri vuracağım. Şunları vuralım. Tamam, yeteri kadar yaklaştılar. Şunları vuralım. Oo, bir tane hasar aldım. Şu soldaki balkondaki vurdu bana. Soldaki balkon. Soldaki balkon geliyorum. Önce şunu bir alalım. Kutu arkasında biri daha var. Şu balkonu bir almam lazım abi. Güzel. Onu aldık. Çatıda da biri var.
Şu kapı aralığında, kapı eşiğindeki çok tehlikeli. Az önce o beni bitirmişti neredeyse. Ondan sonra bizimki bir baktım yukarıdan aşağı saldırarak geldi bir hışımla. Sen aradan çık. Evet güzel can çıktı ondan. Çok kötü hasar aldım. Karşı balkon. Şunu vur ya. Şunu vur. Evet. Yapacak bir şey yok. Çok fazla hasar aldım ama şundan can çıktı zaten. Şunu bir alalım. Doldurmadı bile. Balkon almam lazım. Yine bir hasar aldık. Yine bir hasar aldık ve bitiriyor. Bitiyorum ben. Ben bitiyorum kaç. Ben bitiyorum kaç. Oo, direkt sıyırdı, yapıştıracaktı bana. Şöyle şuradan kirişi kırdım. Şuradan kirişi kırdım. Bakıyorum zabit mabit gelmedi. Aslında uzaktan çağırabilseydik onu şu an yardım edebilirlerdi ama yine öleceklerdi arkadaşlar. Çünkü vuruşları çok hasar vermeye başladı. Şundan can çıktı mı acaba? Çıktı çıktı çıktı. Ver abi onu bana. Ver şunu bana. Aa güzel. yüzde on, yüzde yirmilik bir can ekledi bana. Hiç yoktan iyiydi. Şu köşeden şunu alayım. Teslim olmuştu ama yapacak bir şey yok. Gel buraya gel. Buradayım buradayım gel. Az önce görünüyordun ya. Gel buraya. Oradan bir anda çıkıp yapıştıracak bana. Gel. Bir türlü gelmedi. Şuna bak. Bir türlü durmuyor. Duruyor. Tam duvarın arkasında şu anda. Tam duvarın arkasında. Direkt bana oradan yapıştıracak. Balkon var mı? Temkinli olmaya çalışıyorum. Aa, enerjim çok az. Şunların arkasında var. Şöyle yapalım. Madem açımız yok oraya. Açı yoksa açı değiştireceğiz. Açı değiştirip arka tarafı deneyelim. Zabitler beni yaktı. İki kezdir aynı bölümü deniyorum. Şimdi geldik bu tarafa. Arkadan dolaştım. Hemen ters köşe yaptım onları. Hemen ters köşe. Aman lan korkuttun beni ya. Sakın yukarıdaki vurma. Güzel. Var mı başka? Var. Al bakalım. O da temiz. Balkon. Balkonu al. Balkonu al. Balkonu affetme. At arabası yine geçiyor. Geç geç. Korna çalmayı unutma. Korna çalmayı unutma. Abi çatışma var. Millet burada birbirini kırıyor. Adam at arabasıyla geçiyor ya. İnsan kaçar. Bayağı çok adam vardı kutuların arkasında. Şuraya bakın. Canım iki mermilik işim var. Doldur. Doldur, doldur, doldur. Güzel. Can çıktı. Kutu arkası var. Şunu vur. Yaklaşıyorum. Yapacak bir şey yok. Şu canı da alalım. Vur şuna. Yukarıda. Al bakalım. Var mı başka?
Başka şu köşedeki mi kaldı acaba? Aynen. Yukarıda da var. Al. Güzel. Ölmemem lazım. Canım fullenmiş zaten. Gel gel gel. İstediğin kadar vurabilirsin. Ve vazife tamamlandı arkadaşlar. Burada e, zabitler yakın oldukları için kendileri inisiyatif kullanıp geliyor olabilirler arkadaşlar. İki kez beni aynı görevi oynatmak zorunda kaldılar. Şimdi şu güzergahı önümüzdeyken bir deneyelim. Çünkü dün bunu geçememiştik bildiğiniz gibi. Bir, bir hata yaptığınızda, bir evi atladığınızda arkadaşlar tekrar yakalamanız zor oluyor. Şimdi benim hatırladığım şu sağdaki evlerde iki tane vardı. Oradan karşıya geçecektik. Bölümü durdurarak oynamanız lazım. Çünkü bir tane atladığınızda bölümü geçme şansınız artık yok. Koş. Nereye koştum ben? Koş. Abi niye bu kadar uzakta başladı bu? O üç dört saniye geç kaldık. Koş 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 koş. Sıçra. Yakala onu. Güzel. Aldık. Şurada bir tane daha vardı. Şimdi durdurmayacağım. Bu aklımda çünkü. Evet, aldım. Durdurdum abi. Şimdi haritaya bakıyoruz. Tam solumdaki binada bir tane var. Solumdaki binadan bir tane ve sağ çapraza geçeceğiz. Solumdaki binada bir tane var. Şu. Oraya güzel bir atlayış yapmam lazım. Güzel. Atlayışı yaptık. Sıçrayışı yaptık. Aldık ve durdurdum tekrar. Haritaya bakıyorum. Şimdi sağ çaprazımdakini almam lazım. Ama onu alırsam şurada bir tane. Oradan bu tarafa atlayacağım. Biraz zor arkadaşlar. Çok zor. Şu sağ çaprazımdakine atlamam lazım. Ona da şuradan atlayacağım. Atladık. Aldım. Tekrar durdurdum. Şimdi solumda bir tane var. Önce onu mu alıp gitsem yoksa karşıdakini mi alsam? Bence direkt önce solumdakini alayım değil mi? Şu karşıdakini almam lazım. Ama onu alsam onun karşısında bir tane daha var. Onu almama gerek yok. Aslında direkt önümdekine gitmem lazım. Tekrar bakayım. Aynen. Önümdekine, önümdekine gitmem lazım. Evet. Önce önümdekini almam lazım ki diğerleri zaten sıraya dizilmişler. Önce önümdekini alacağım ama oraya sıçrama şansım buradan yok. Buradan oraya sıçrama şansım yok. Şu karşıya direkt sıçrayacağım. Bayağı da zaman kaybettim. Tutmadı. Tuttu. Abi yapma. Evet. Oraya sıçranmıyormuş arkadaşlar. Oraya sıçramayacakmışız. Direkt şu karşıya sıçramamız lazımmış. Zaten enerjim de gördüğünüz gibi yerlerde sürünüyor. Geçme şansım artık yok gibi bir şey. Aynen. Daha da yukarı çıkmam için bir daha geri dönmem lazım. İkinci denememizde de başarısız olduk. Ee, güzergahta Bunu bir sonraki bölümde tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Aşağıya atlamayacakmışız. Demek ki karşıya atlamamız lazım. Karşıdan devam etmemiz gerekiyordu. Şimdi gelelim e, yeni rekor denememiz olan sonsuz ava. Yeni rekor denememiz olan sonsuz ava gidelim. Sonsuz avda yeni rekor denemesi yapacağız. Dün kaç yapmıştık arkadaşlar? Ya kırk dört, kırk dört, kırk beş gibi kırklı bir şey yapmıştık ama kırk biri geçmiştik diye hatırlıyorum. O kesin. Ya kırk dört ya kırk beş yapmıştım diye hatırlıyorum. Bugün elli civarı bir şeyler yapalım bakalım. Yeni rekorumuzu yükseltelim. Sizin de rekorlarınızı paylaşıyorum arkadaşlar. Bakalım en yüksek rekoru kim yapacak? Şuradan canımızı bir toparlayalım. Çünkü sıfır canla sonsuz ava girmememiz lazım. Şuradan hemen sonsuz ava alalım görevimizi. Evet. Hadi bakalım kaç kişi vurabileceğiz? Hedefimiz elli civarı. elli civarı adam vurmak hedefliyoruz. Bakalım vurabilecek miyiz? Vazifeyi sonlandır geç abi. O en son. elli kişiden sonra geleceğim sana. Merak etme. Şehir işlerinde daha çok adam vardı. Şuradan direkt sola dönüp şehir işlerine girmeye çalışalım. Hadi bakalım. İlk kişiden sonra gerisi gelecek. İlk kişiyi arıyoruz. Gönüllü bir kişi aranıyor. Gönüllü bir kişi aranıyor. Nerede? Gönüllü bir kişi. Şuradan sağa dönüp aşağı ineceğim. Sahil kısımları biraz daha kalabalık. Evet evet. Gönüllü geldi. Güzel. Teşekkür ederim. İlk gönüllü. Sen orada dinlen biraz. Sen orada dinlen. Abi ateş geldi. Nereden? Burada hatta. Göremedim yine. Yine göremedim. Şurada gizlenmiş. Kendine siper yapmış adam. Güzel. Güzel. Can da çıktı ondan. Can çıkması güzel oldu. Çünkü erkenden hasar aldım. üç yaptık. Yine ateş geldi. Güzel. Vur bakalım şunu. Harika. Başka? Arkamdan ateş geliyor. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Güzel. Oo, en sevdiğim. Peş peşe gelenler. En sevdiğim arkadaşlar. Mermileri alalım lütfen. Lütfen mermileri. İki kişi. Üç kişi. Sakın yeme. Abi atlayınca bir aşırı can çıktı. Güzel. Abi ne kadar seri geldi bunlar. Oo can can şeysi. Can yağmuru. Can yağmuru var. Güzel. Şimdiden on bir yaptık. Şimdiden on bir yaptık. Ver abi canı. Şu karşıda bir iki tane keklik görüyorum sanki. İki mi bir mi? Bir tane keklik. Bu şeymiş ya. Sivilmiş. Sivilmiş bu. Kurtardı. on bir yaptık şimdilik. Güzel gidiyoruz. Haritaya bakalım. Biraz daha sahile ineceğim. Şurada bir tane keklik görüyorum. Onu avlayalım. Kekliği düz havada avlarlar demişler. Kaçma kaçma gel.
Abi kaç kişi var burada? Abi sıkıştık, kaç. Şu can alalım. Bir can daha var orada. Harika. Zaten enerjimiz full. Canımız full. Şunu alayım. Güzel. Başka. Onu da aldık. Güzel. Başka. O da tamam. Güzel. İçeride adam var mı? Yok. Temizlik yapalım. Toplayalım şimdi. Canımız full. Mermileri alalım. Kaç yaptık? on yedi. Güzel. İyi başladık. Dün şurada bayağı adam vardı. Yine var mı? Bu sefer yok. Bu sefer koymamışlar. Şöyle liman tarafından dolaşmaya devam edelim. Neredesiniz? Neredesiniz? Çatıda birini gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Al bakalım. Güzel. Şurada da bir kişi var. Saklanmış köşeye. Onu da hallettik. Var mı başka biri? Mermisini alalım. Mermilerimiz azalıyor. Şurada biri daha var. Onu da aldık. Başka? Yukarıdan bir yerden ateş geldi. Arkamızdan geliyor. Al bakalım. Güzel. yirmi bir. yirmi bir yaptık. Tam yanımda doğdu. Bak şuna şuna. Al al. iki tane. üç tane hatta. üç tane yan yana. Canıma, canımı götürdüler. Şu arkada can kalmıştı. Önce mermiyi alayım. Arkada can kalmıştı diye hatırlıyorum. Neredeydi o? Şu taraflardaydı. Allah neresi olduğunu unuttum. Şurada bir yerde sanki can kalmıştı ama şu, şu kulübenin yanı olabilir. Şu ne, mermi miydi? Bu mermi. Şurada mıydı? Bakalım, bir şey parlıyor orada. Evet. Alayım onu ben. Ziyan olmasın. Ben onu alayım. Evet. Yeni avlar için devam ediyoruz. yirmi dört yaptık. bir yirmi dört daha yaparsak yeni rekoru geçmiş oluruz arkadaşlar. Hatta yirmi beş, yirmi altı yaparsak elliye tamamlayalım. Geri dönene kadar kaç kişi çıkarsa önümüze hepsini temizleyeceğiz. Şuradan bir elime alalım. Güzel. Bitti mi burası? Daha gelecek yok mu? O zaman aha iki kişi. Gelin. Nasıl manzara orada? Bedavadan manzara izliyorsunuz. Para vermeden manzara izlemek yok. Sen, abi sen en güzel yere çıkmışsın. Gel aşağı. Gel aşağı. Kaçak yolcu almıyoruz. Kaçak yolcu almıyoruz. En güzel yere çıkmış. Manzara seyrediyor. Deniz manzarası. Ben daha çıkmadım oraya. Çıkamadım oraya. Oraya çıkmaya yol yok. Aldık onu da. Güzel. Nerede vurduğum adam? Mermim bitiyor.
Şöyle biraz açılalım. Biraz orman oksijen havası alalım. Geniş alan daha güzel. Şuradan mermisini alalım arkadaşlar. Mermimiz azalıyor. Güzel. Sen onu da hallettik. Başka arkamdan bayağı bir mermi kulağımın yanından sinek vızıltısı gibi geçti. Onu da aldık. Arkamdan yine atıyorlar. Şu mermileri alayım, geliyorum, ilgileneceğim sizinle. Şunu da alalım. Nereden attın sen? Uzaydan mı attın abi? Sniper'la mı attın? Nereden attın? Hani neredesin? Arkamdan ateş geldi. Çok eminim. Allah Allah. Yok. İşte burada. Burada. Hem de vurdu. Hem gizlendi hem vurdu. Vay alçak kalle. Şu canı alayım ben. Mermi sana kalsın. İstemiyorum mermini. Yukarıdan geliyor bir gönüllü. O da tamam. Şu köşede bir gönüllü daha var. Seni de hallettik. Görevler zor. Abi şeyin içinden geçtim. Baka bak. Sen sivil misin? Çekil aradan. Hemen evine dön. Uçarak bir vuruş. Güzel. Sağlı sollu kestiriyorlar beni arkadaşlar. Bir yakalarlarsa <laughs> bitirecekler işimi. Yani hızlı davranmam lazım. Yoksa işim bitik. Yoksa işim bitik. Gördüğünüz gibi adam yiyecek bunlar. Bildiğin adam yemeye hazırlanıyorlar. Şu canlar çıkmasa var ya, iş bitik. Al bakalım. Orman havası güzel geldi sana değil mi? Bu kadar oksijen sana yaramaz. Vur. Vur. Çok yaklaşma. Çok yaklaşma. kırk üç yaptık. Yeni rekoru tazeledik. Yavaş yavaş geri dönüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar gaza geldi. Bunlar gaza geldiler. Bakayım elliye tamamlayabilir miyiz? Güzel. kırk altı. kırk altı yaptık. elliye tamamlayalım şunu. Hadi. Pazarlık payı kalsın. elli düz hesap olsun. elli düz hesap hadi. Daha fazlasını yapacağız arkadaşlar. Daha fazlasını da yapacağız. Şimdilik sırayla yavaş yavaş devam ediyoruz. Şunu bir elli yapabilseydim harika olacaktı. Yeni elemanlar arıyorum. Yeni gönüllüler aranıyor. Hadi hepinizi temizledim mi ben ya? Vardır illa kıyıda köşede kalmış biri vardır. Hani nerede? Sen. Güzel. Sen. Güzel. kırk sekiz. Sen. Geliyorum. elliye tamamlayalım bunu.
Güzel. kırk dokuz. Sen elli. Tamam, daha fazla istemiyorum. Daha fazla istemiyorum. Tamam. elli düz hesapla bugünü tamamlayalım arkadaşlar. Tam düz hesap olsun. Daha fazla geleni de vurmayacağım. Güzel. bin akçe. Temizinden bir bin akçe arkadaşlar. elli kişiye bin akçeyi temiz cebe indirdik. sekiz bin sekiz yüz doksan akçemiz oldu. Daha otuz bin akçeye, akçeye ihtiyacımız var. Ee, şey için, zırh için arkadaşlar. Güzel bir bölümdü. Yeni bölümde çetelerle mücadeleyi yaptık. Güzergahı denedik. Yine başarısız olduk. Ama orayı bitirene kadar devam edeceğiz. Buradan e, yeni çetelerle mücadele sonraki vazifemiz açılmış ve altı yüz kırk akçeye yükselmiş arkadaşlar. Bunu yarın devam edeceğiz. Aynı şekilde beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.